Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün az önce sona eren Hatayspor Galatasaray maçını yani, e, tartışacağız arkadaşlar. Bilindiği gibi maçın favorisi Hatayspor ve Hatayspor bileğinin hakkıyla üç sıfır kazanmayı başardı arkadaşlar. Ve böylece Galatasaray şampiyonluk yolunda bir ağır daha darbe alındı ve büyük ihtimalle Galatasaray şampiyonluktan koptu diyebiliriz arkadaşlar. Eğer Beşiktaş kazanırsa Galatasaray hiçbir şekilde şampiyon olamaz arkadaşlar. Yani geçmiş olsun diyebiliriz Galatasaray'a. Şimdi maçı değerlendirelim. Ee, diziliş bu şekildeydi. Muhammedi, Popov, Santos, e, Abdullahi, Çaytelli, Abit, Ribeiro, Kamara, Traore, Akintola, Diouf arkadaşlar. Ee, şuradan kafa kafaya bakalım arkadaşlar. Bir dakika bekleyin. Maç raporlarına gelelim. Maç raporlarında neler oldu, neler bitti oradan da gösterebilirim arkadaşlar size. <clears throat> Şimdi buradan görürsünüz. Pozisyon raporlarında sol kanattan çok geldi. Sağ kanadı biraz yani e, dengeli kullanmayı başardı Hatayspor. Ortadan yüzde yirmi iki ile geldi. Galatasaray yüzde kırk yedi sağ kanadını, yüzde yirmi dokuz sol kanadını, ortayı da yüzde yirmi dörtte dendi arkadaşlar. Şut yönlerine de ortayla sağ kanattan çok yaptı. Galatasaray ortadan çok yaptığını görebilirsiniz. Bir de sol kanatta çok kullandığını görebilirsiniz efektif bir şekilde. E, hareketli bölgeler yüzde otuz dörde yüzde yirmi dört, yani Galatasaray için iyi ama e, gole çevirme oranında mükemmel bir gün e, Hatayspor. Oyuncu pozisyonlarında görürsünüz işte Hatayspor çok dengeli olduğunu görebiliyorsunuz ama Galatasaray'ın birazcık defansı kopmuş gibi burada görünüyor sadece. Yani e, defansıyla kaleci arasında bir iki oyuncu yok. Bak burada görebilirsiniz Hatayspor'un bir iki oyuncusu var. E, ondan sonra on ikiye sekiz, beşe dokuz, duran topları üçe bir, kontra atakları ikiye sıfır, penaltıya sıfır sıfır, kale, kendi kalesine sıfıra sıfır, şutlar sekize on iki, gol çevirme üçe sıfır, gole çevirme oranı yüzde otuz yedi, yüzde sıfır. Ee, bir de maç merkezine gelelim. Oradan maç merkezini de gösterebiliriz oradan. Şimdi e, kadroda çıkan oyuncular, şimdi Galatasaray'la başlayalım. Kalede Muslera, Şener Özbayraklı, Ryan Donk, Gedson Fernandes, Saracchi, Etebo, Arda Turan, Feghouli, Ömer Bayram, Onyekuru ve Muhammed arkadaşlar. Arkadaşlar Galatasaray e, Teknik Direktörü Sayın Fatih Terim ikinci yarıda tam dört oyuncu değişikliğiyle yaparak oyuna başladı. Muhammed aldı, Feghouli'yi oyundan, Onyekuru ve Saracchi'yi aldı oyuna. Ryan Babel, e, Dervişoğlu, Lines ve Oğulcan Çağlayan aldı arkadaşlar. E, Hatayspor'da kalede Muhammed Munir, Çaytemel, Santos, Amiloğlu, Popov kırmızı kart gördü son dakikalara doğru. Ribeiro, Abid, Kamara, Traore, Akintola ve Diouf bu maçta Boupendza hiçbir şekilde oynamadı arkadaşlar. Reytingler yedi nokta on sekiz, altı yirmi yedi. E, Hatayspor çok iyiydi. E, toplam şutta on ikiye sekiz Galatasaray üstünde. Topa sahip olmada Galatasaray üstünde. Pasları Galatasaray üstünde. Görüyorsunuz. Adım geçmede Hatay daha iyiydi. on yedi, on dörde yedi. Hava topu kazanmada on dörde on yedi. Burada Ryan Gumbi üstünde olabilir. Top çalmada yirmi on sekiz. Kornerler beşe yedi. Top kaptırmada ona dokuz, yani eşit birbirine diyebiliriz. Ee, kara tahtaya gelelim. Hani şut kısmından. Buradan da görüyorsunuz on iki şut Galatasaray'dan, sekiz şut da ee, Hatayspor'dan. Paslarda dört yüz elli iki yüz elli sekiz. Adam geçme yirmi dörde yirmi. Ee, top çalma denemesi yani neredeyse denge diyebiliriz. Top kapma çok eşitler. Uzaklaştırmada yakınlar. Engellemede yakınlar. Offside'de, fauller neredeyse her şeye yakın diyebiliriz arkadaşlar. Top bulaşmada birazcık üstün Galatasaray. Top kaybında Hatay biraz top kaybetmiş. Hatalar yok. Kurtarış dörde üç çok yakın. Orta yakalama iki sıfır. Neredeyse dengeli geçmiş ama Hatayspor maçı hak etmiş sadece. E, Hatayspor'un şu kanadı çok kullandığını görüyoruz. Şuradan geldiğini görüyoruz. Bir şu kaleciyle çok paslaşmış. Bir de şurada. Galatasaray'ın sağ kanadında ne kadar efektif olduğunu, şu kırmızı hani orada da yüzde kırk diyordu. Ne kadar efektif kullandı göre şurayı da kullanmış. Bir ceza sahası şurasına gelmiş. Şuraya fazla bir etkinlik yok. Mibuslarıyla çok paslaşmış büyük ihtimalle. Buralar çok gelinmiş. Çok paslaşılmış. Başka da yok herhalde. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir de buradan da göstereyim. E, Mame Diouf bir sıfır yirmi birinci dakika, yirmi dokuzuncu dakika Ribeiro, Ruben, e, Ribeiro'nun iki sıfırla yarım saatte iki sıfır öne geçirdi. E, yetmiş ikinci dakika Mame Diouf skoru üç sıfır yaptı ve fişi çekti diyebiliriz. Ve Galatasaray'ın direnci orada kırıldı. Bir de Strel Popov yetmiş dokuzuncu dakikada e, kırmızı kart gördü ve seksen bir, seksen sekiz, doksan artı beşlerde oyuncu değişikliği yapılarak e, oyunu soğuttu. Hatayspor'un maçı kazanmayı başardı. Galatasaray çok ağır bir yara aldı. Hatayspor'da Avrupa kupaları için çok çok önemli bir puan aldı diyebiliriz arkadaşlar. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Yarın Beşiktaş ve e, Kasımpaşa ve Beşiktaş arasında oynanacak maçın değerlendirmeleri ve maç sonu e, bir video çekeceğim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.